Öğrencinin ve velinin aklındaki soruysa şu: okullar yüz yüze eğitime hazır mı? İşte bu konuyu uzmanıyla konuşacağız. Eğitim İş Sendikası Genel Başkanı Orhan Yıldırım yayın konuğumuz. Sayın Yıldırım merhaba, hoş geldiniz Cem T V Ana Haber'e.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi çocuklarımız yaklaşık bir buçuk yıldır eğitimden uzak ve ne yazık ki ülkemizde, ülkemizdeki ekonomik şartlar da eşit olmadığı için eğitimdeki eşitliği de sağlayamadık. Evinde interneti olmayan, televizyonu olmayan milyonlarca çocuk eğitimden geri kaldı bu süreçte. Tabii ki tek isteğimiz yüz yüze eğitimin başlamasıydı ve bu yönde de bir karar alındı. İlk olarak şimdi şunu sorarak başlayalım. Ee, okullar yüz yüze eğitime hazır mı?
Evet, Eğitim İş Sendikası olarak e, uzun yıllardır özellikle pandemi döneminde okulların uzaktan eğitime geçmesine karşı dur, duran bir e, anlayışta olduk. Nedeni belli. Uzaktan eğitim ne yapılırsa yapılsın yüz yüze eğitimin yerini alma şansına sahip değil. Hele ki Türkiye'de milyonlarca çocuğumuza pandemi döneminde tablet, bilgisayar ve internet ihtiyacı olmasına rağmen e, kamu tarafından, yani Devlet ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bu sağlanmamış, sağlanamamıştır. Yani bu tercih yapılmamıştır. Dolayısıyla bir buçuk yıl milyonlarca çocuğumuz uzaktan eğitimi dahi alabilme şansına sahip olmamıştır. Bu nedenle altı Eylül'de okulların yüz yüze eğitime e, açılma durumunu Eğitim İş Sendikası olarak destekliyoruz. Nedeni de belli. Türkiye'de milyonlarca çocuğumuzun artık kaybedecek bir ayı dahi yoktur. Çünkü geçmiş yıllarda kaybetmiş olduğu o bilgi kazanım eksikliğini daha ileri boyuta taşımama için tek yapılacak şey yüz yüze okulların açılmasıdır. Peki altı Eylül'de okullar yüz yüze eğitim açılacak diyor yeni Milli Eğitim Bakanı. Giden Milli Eğitim Bakanı da aynı şeyi söylemişti. E peki altı Eylül'de okullarımız yüz yüze eğitime hazır mı? Hazır mı derken binalar yerinde duruyor, sıralar yerinde duruyor. Okul idarecileri de kendi görevlerinin başındalar ve tabii ki okullar açıldığında da öğretmenlerimiz ve eğitim çalışanlarımız da okullarda çocuklarımızı karşılamak için yerlerinde bulunacaklar. Ama bu hazır mı değil mi örneğini karşılaştırmayla verirsek halkımız bu konuda daha iyi anlayacağını düşünüyoruz. İki sene önce Türkiye'de pandemi, ya dünyada da Türkiye'de de pandemi yoktu. Yani böyle bir salgın süreci başlamamıştı. İki yıl önce biz şunları konuşuyorduk. Sınıflarımızda kırk elli kişilik öğrenciler var. kırk elli kişilik kalabalık sınıflardaki öğrencilerle eğitim öğretimin tam anlamıyla ideal bir bir şekilde yürütülmesi mümkün değil ve o sınıfın kalabalıklığı da e, teneffüs bakımından, çocuklarımızın öğretmenle iletişim bakımından e, yeterli düzeyde gerçekleşmiyor. Peki bugün sınıflarımız pandemi sürecine girdik ve halen devam ediyor. Peki bugün sınıflarımız kaçar kişilik? E, bakıyoruz yine sınıflarımız kırk elli kişilik öğrencilerle dolu. Şimdi dolayısıyla sınıflardaki öğrenci sayısına baktığımızda değişen hiçbir şey yok. Yani pandemi hiç olmamış gibi, sınıflarda daha az sayıda öğrenci bulunması gerekmiyormuş gibi sınıflarımız aynı şekilde kalabalık sayıdaki öğrencilerle eğitim öğretime açılacak görünüyor. Bir diğer sorun, iki yıl önce de bunu gündeme getirmiştik. Devlete ait, yani resmi okulların sayısı elli beş bin yaklaşık. elli beş bin okulumuzda yaklaşık yetmiş seksen bin aralığında yardımcı hizmetler e, şeklinde çalışan okulun hijyen ortamını sağlamaktan sorumlu personel var. Peki onlarca sınıfın olduğu, yüzlerce öğrencinin her ders, teneffüs, giriş çıkış yaptığı, koridorlar, trabzanlar, elektrik düğmeleri, kapı kolları, lavabolardaki musluklar şeklinde sıralayabileceğimiz temas noktalarını okullarda aşağı yukarı ortalama tek bir e, personel bulunan e, kişiler nasıl sağlayacak? Sağlaması mümkün mü? Mümkün değil. Çünkü iki sene sonra bugün bakıyoruz. İki yıl sonra pandemi varken bakanlığa ısrarla söylememize rağmen yardımcı personel alımını e, yaptı mı Milli Eğitim Bakanlığı? Hayır. Okullar altı Eylül'de açılacak. Hala Milli Eğitim Bakanlığı İşkur'dan bu bahsetmiş olduğumuz okullardaki ihtiyacı karşılayacak personel alımının anlaşmasını yapmamış durumda. E peki bunu okullar kendi bütçelerinden sağlayabilir mi? E Türkiye'de bu büyük bir sayıdaki okulda mümkün değil. Çünkü ekonomik bir krizin içerisindeyiz. Velilerden toplanan paralarla bu yapılmaya çalışılıyor. E ama velilerin, özellikle birkaç öğrencisi olan velinin okullara bu anlamda yardım yapabilmesi, yani velinin cebinden e, bu hizmetlerin sağlanması mümkün değil. Ve yine bakıyoruz, Bakanlık Cumhurbaşkanlığı açıklıyor. Öğrenciler maskeyle gelecek, okullarda maskeyle dolaşacak. E tamam. E peki maskeyi biz sağlıyor muyuz? Hayır. E peki diğer dezenfektan ürünlerini yine ücretsiz bir şekilde devlet sürdürülebilir bir halde okullara gönderebiliyor mu? E buna da vereceğimiz cevap hayır. E şimdi bu açıdan da baktığımızda e, hazır mıyız dediğimizde e, tabii ki hazır değiliz. Ama en önemli sorunlardan bir tanesi öğretmen eksikliği sorunu. Milli Eğitim Bakanlığı bu yıl yirmi bin öğretmen atamasını geçen yılın Şubat Mart'larında başlattı, Eylül'de atayacağız dedi. İşte yeni Milli Eğitim Bakanı da hızlandırıyoruz dedi. Ama bu yirmi bin sayı geçen yıldan bu yıla Emekli olanların, yani emeklilik e, dilekçesi veren öğretmenlerin sayısını bile karşılamıyor. Yani yüz bin öğretmen eksikliği ihtiyacı halen devam ediyor iki yıl önce olduğu gibi. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nda değişen hiçbir şey yok. Bakan değişti ama anlayış ve eksikliklerin giderilmesi anlamında iki yıl içerisinde herhangi bir değişiklik olmadı. Zaten değişiklik olabilmiş olsaydı, yani Sayın Ziya Selçuk eğitim öğretimi konuştuğu gibi, yazıp çizdiği gibi, sosyal medyada sürekli paylaşımda yaptığı gibi harika işler boyutuna götürebilmiş olsaydı zaten istifa etmezdi. Ve yeni bakan eğer önceki Milli Eğitim Bakanlığı'nın kadro atamalarını, yani bakan yardımcılarını, il Milli Eğitim Müdürlerini, ilçe Milli Eğitim Müdürlerini liyakat esasına göre yapmış olsaydı yeni Milli Eğitim Bakanı yardımcılarını, il Milli Eğitim Müdürlerini, ilçe Milli Eğitim Müdürlerini değiştirme furyasıyla işe başlamazdı. Demek ki ortada yanlış oluşan, yanlış işleyen bir mekanizma var. Biz Eğitim İş Sendikası olarak yani kişi değiştirmekle, adam değiştirmekle eğitimdeki sorunları çözemezsiniz. Eğitimdeki sorunları çözmek için anlayışı değiştirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bunu çocuklarımızın çağdaş, bilimsel, laik bir eğitimi, çocuklarımızın ilgi ve yetenekleri doğrultusunda keşfederek ve çocuklarımızı ilgi ve yetenekleri doğrultusunda e, geleceğe doğru hazırlama ve geliştirme, hazırlama sürecini e, şu anki Milli Eğitim Bakanlığı'nın plan, program ve müfredatları dahilinde yapılmasının mümkün olmadığını, eğer ki kökten bir şekilde bilimi öncelleyen çocuklarımızın soran, sorgulayan, araştıran, özgür bir şekilde kendi düşüncesini ifade eden, tüm bunlar içerisinde sportif faaliyetlere katılabilen, yani her anlamıyla çocuklarımızın kendini bulduğu, kendi kendini keşfettiği ve kendi yeteneklerinin farkına vardığı sürecin e, altyapılarının oluşturulması gerekiyor. E, kaybedilen zaman ne yazık ki çocuklarımızın hayatından ve geleceğinden kaybedilen zaman. Biz Eğitim İş Sendikası olarak geçmiş bakana da aynı şeyleri söyledik. Yeni bakana da aynı sözleri iletiyoruz. Biz konu çocuklar olduğunda her türlü desteğe hazırız. Bizden kadro atayın falan istemiyoruz. Bizim öyle bir talebimiz yok ama milli eğitimde yaşanan sorunları çözmek istiyorsanız Eğitim İş Sendikası tüm kadrolarıyla, araştırma geliştirme birimlerinde çalışan konusunda alanında uzman kadrolarıyla ve talep ettikleri her durumda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaşanan sorunların çözümünde konuya e, dahil olacağımızı ifade etmiştik. Halen de devam ediyoruz.
Hı hı. Şimdi Sayın Yıldırım, son kabine toplantısını biliyorsunuz. Aşı olmayan öğretmenlerden ve okullardaki çalışanlardan iki haftada bir P C R testi istenecek. Bu aynı zamanda çocukları okula götürecek olan servis şoförleri için de dahil. Şimdi öğretmenlerin de hepsi aşılanmadı bu süreçte. Elinizde aşı hakkı tanımlanmasına rağmen aşı olmayan kaç öğretmen var? Buna dair bir bilgi var mı elinizde?
Elbette yani şu an ortalama yaklaşık yüzde seksen bir eğitim çalışanı aşı olmuş durumda. Yani yüzde on dokuz aşıyı şu anda tanımlanmış olmasına rağmen tercih hakkını aşılanmaktan yana kullanmayan, bu konuda tedirgin ve endişeli e, tavrını sürdüren eğitim çalışanı var. Bunların sayısı yaklaşık üç yüz bin. Üniversitedeki çalışanları da katarsak dört yüz binli sayılardan bahsediyoruz. Bu noktada eğitim çalışanlarının aşılanması konusunda biz aşıya karşı değiliz. Bilim adamlarının öngördüğü ya da e, olumlu bulduğu bu virüsün yayılmasını engelleyebileceği görüşleri noktasında fikrini beyan ettiği şeklinde evet, insanlarımız şu an için geçerli olan aslında aşıların tam anlamıyla ilaç boyutuna gelecek yıllar geçmemesine rağmen dünyanın farklı ülkelerinde işe yaradığı, en azından ölüm vakalarında azalmaya neden olduğu için aşı olunabilir diyoruz. Ama burada şuna dikkat etmek lazım. Az önce siz eğitimde aşı olan ve olmayan oranını sordunuz. Genelde kamuoyu şuna hiç girmiyor. Yani bu konuya hiç değinmiyor. Bizi asıl şaşırtan konu da bu. Evet, eğitim alanı kamu hizmeti. Dolayısıyla da kamusal bir hizmet yürütüyoruz. Ama kamusal hizmeti yürüten sadece Milli Eğitim Bakanlığı değil ki. E, Sağlık Bakanlığı da yürütüyor. Emniyet e, Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı da yürütüyor. Neden Sağlık Bakanlığı ya da İçişleri Bakanlığı'nda e, aşı olan ve olmayan konusunda bu kadar duyarlılık gösterilmiyor? Bunu da biz Eğitim İş Sendikası olarak aşı olmakta temkinli davranan arkadaşlarımız adına soruyoruz. Çünkü bize gelen bilgilerde sağlık çalışanlarının yüzde seksen yedisi seksen sekizi aşı olmuş durumda. Yani yaklaşık yüzde onu aşı olmamış durumda. E şimdi doktorların ya da hemşirelerin aşı olmakta imtina ettiği bir noktada bizler sağlık alanı olduğu için elbette ki doktorlarımızın görüşlerine önem veriyoruz. Biz e, sağlık uzmanı değiliz. Bu konuda iddiada bulunacak da değiliz. Ama kamu hizmeti veren ya da verilen her yerde bu hassasiyet gözetilecekse tüm Türkiye'de ortak bir şekilde gözetilebiliyor olması lazım. Bu birinci eleştirimiz. Yani doktorların aşı olmadığı yerde öğretmenlerin aşı olmakta imtina etmesi çok garip bir durum değil. Birinci itirazımız ve bu konuda hassasiyet gösteren arkadaşlara karşı yaklaşımımız bu. Ama e, ikincisinde bunun zorla yapılıyor ya da yapılması gerektiğiyle ilgili P C R testlerinin. Şimdi hem anayasamızda hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde defalarca buna benzer çıkan e, yasal maddeler ve davalarda her bir insanın kendi bedeni ile ilgili e, girişimlere kişinin kendi rızası aranır. Yani hiç kimse sizin izniniz olmadan gelip kolunuza herhangi bir şey enjekte edemez. Dolayısıyla bu ister pandemi aşısı olsun, ister başka bir şey olsun ya da herhangi bir ilaç da olabilir. Dolayısıyla kişilerin kendi bedeni ve kendi sağlığı ile ilgili endişelerini de dikkate almak gerekiyor. Ama peki bu sorun çözülemez mi? Bence bu sorunun asıl kaynağı Sağlık Bakanlığı'nın bir buçuk yıldır şeffaf bir pandemi sürecini yönetmiyor olmasından kaynaklı. Çünkü Sağlık Bakanlığı bugüne kadar Türkiye'de Covid on dokuzun ilk vaka görülme zamanı dahil olmak üzere yaşanan süreçlerde vaka sayısını, hasta sayısını gerçekçi rakamlarda açıklamamıştır. Vefat sayılarını gerçekçi rakamlarda açıklamamıştır. Bunu biz mi diyoruz? Hayır. Dünya Sağlık Örgütü söylüyor. Avrupa'daki Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınlamış olduğu pandemideki somut ve kabul edilebilir kriterlerde Türkiye'nin açıklamış olduğu, Sağlık Bakanlığı'nın açıklamış olduğu kriterler örtüşmüyor. Çünkü tüm dünyada şöyle bir ortalama var. Ee, Covid'e bulaşan, yani Covid bulaşanların yüzde yaklaşık ikilik bir oranında ne yazık ki vefat sayısı da var. Türkiye'de bakıyorsunuz bu oran yüzde birin altında gösteriliyor. Yani hastanelere baktığımızda Covid'den vefat etmesine rağmen bulaşıcı hastalık gibi, kalp krizi gibi başka başka ölüm gerekçeleri yazılıyor ve aslında bu Covid'den vefat edenlerin sayısı olduğunun oldukça altında rakamlarla açıklanıyor. Peki bunun gerekçesi ne? E, Türkiye'de turizmi e, yeniden canlandırmak, dışarıdan gelebilecek olan turistleri engellememek, e, Türkiye'nin Covid vakası bakımından güvenilir olduğu gibi yanlış bir e, izlenim vermek ve bunun üzerinden de turistlerin daha çok gelerek döviz bırakmasını sağlamak. O zaman da söylemiştik. Tek bir insanımızın hayatı dahi gelecek olan milyonlarca turistin getireceği dövizden çok daha kıymetlidir.
Hı hı.
Kendi vatandaşının hayatı konusunda şeffaf ve kabul edilebilir bilgiler açıklamaktan uzak duran Sağlık Bakanlığı elbette ki burada bize göre büyük bir yanlış yapılıyor. Biz gerçekleri doğru bir şekilde öğrenmek istiyoruz ve eğitimcilerimize zoraki aşı, zoraki P C R testi değil, İnsanların sağlık yönünden ikna edilerek gönüllülük esası üzerinden bir yaklaşım göstermesi gerekiyor. Çünkü karşı olarak öğretmenlerimiz de şunu sorabilir gelen öğrenciden. Peki sizin anne babanız yani velilerimiz aşı oldu mu? Peki öğrenciden bana bulaşırsa ne olacak? Yani bu şekliyle toplumu birbirine düşürecek, sadece okullarda öğretmenlere P C R testi uygulanırsa sanki Türkiye'deki pandemi bulaş riski bitecekmiş gibi bir imaj yaymak da yine eğitim öğretime yeni başlayan ve yüz yüze eğitime uzun bir aradan sonra başlayacak olan eğitim alanında gereksiz yere eğitimci arkadaşlarımızı tedirgin etmekten başka bir işe yaramayacaktır. Bu konuda daha hassas davranılması, gerekli olan bilgilendirme, ikna edilme ya da edememe, kişilerin kendi kararlarını kendileri vermesi noktasında da bir yol yöntem belirlenmesinde fayda olduğu kanaatindeyiz.
Hı hı. Şimdi Sayın Yıldırım, biliyorsunuz çocuklar yaklaşık bir buçuk yıldır eğitimden uzakta kaldılar. E B O üzerinden derslerine devam etmek zorunda kaldılar. Siz de e, konuyu detaylıca az önce anlattınız. İşte evinde interneti olmayan, e, televizyonu olmayan çocuklar var. E, peki bunu genel hatlarıyla Türkiye'deki pandemi sürecindeki bu eğitimi değerlendirecek olursak Milli Eğitim Bakanlığı nasıl bir sınav verdi bu süreçte? Hangi eksiklikleri gördünüz siz bir eğitimci olarak?
Öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı gerçekten kötü bir sınav verdi. Çünkü konu çocuklar olduğunda bizim için milli bir meseledir. Çocuklarımızın yararına ne varsa yapılması gerekiyor. Bu konuda siyaset üstü bir bakış açımız var. Yani ülkeyi A K P iktidarı yönetmesi bizi ilgilendirmiyor. Eğitim A K P'nin dışında çocuklarımızın her birine ihtiyacı olan en iyi, en nitelikli eğitimin verilmesi noktasındaki mücadelemiz zaten çağdaş bilimsel, laik ve karma bir eğitimi ısrarla savunuyor ve bunu uygulamaya davet etmemizden başlıyor. Ama baktığımızda dünyada özellikle O E C D ülkeleri, yani bizim emsal ülkeler dediğimiz ilk kırk elli ülke arasında Türkiye Meksika'dan sonra ikincidir. Okulları en fazla kapalı tutan ülke sıralamasında. Öncelikle buradan başladığımızda zaten ne kadar kötü bir e, uzaktan ve yüzde eğitim karar süreci işletildiği açık. İkincisi, Türkiye'de özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi devreye girdikten sonra e, bakanlıkla Cumhurbaşkanlığı arasında bir yetki ve irade sorunu söz konusu olmaya başlamıştır. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın söyledikleri değil, Cumhurbaşkanlığında Eğitim Bilim Üst Kurulu'nun e, söylediği ya da oradan gelen talimatlar esas alınmaya başladı.
Milli Eğitim Bakanı televizyonda bir açıklama yapıyor. Yarın okullar açılacak ya da şunlar yapılacak diye. Bir gün sonra Cumhurbaşkanlığından başka bir açıklama geliyor. Hayır, okullar şöyle yapılacak diyor ve Cumhurbaşkanlığının yaptığı açıklama üzerinden uygulamaya geçiliyor. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanı üst düzey bir bürokrattan başka yetkisi olmayan, kendi kadrolarını bile atama şansı verilmeyen, kendi ekibiyle birlikte bir süreç yönetimine müsaade edilmeyen bir devreden geçti. Ama bu yanlış uygulama ve yönetim krizi ne yazık ki çocuklarımıza büyük bir fatura olarak geldi. Nereden görüyoruz bunu? Dünyada yapılan PISA sınavlarından, TIMSS sınavlarından, uluslararası yapılan tüm sınavlara baktığımızda yirmi yıl önce, bırakınız iki yılı, yirmi yıl önceki yani A K P'nin ilk iktidara geldiği dönemden bu döneme, bırakınız hadi on sekiz yılı, son iki yılda pandemi nedeniyle eğitim iyi verilemediği için okullarımızda okulu terk oranları artmıştır. Şu an yedi yüz bin çocuğumuzun okula devam etmediğini ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın o çocuklarımızın nerede olduğuyla ilgili hiçbir bilgi sahibi olmadığını da biliyoruz. Bu çocuklarımız, kız çocuklarımız evlendirildi mi? Erkek çocuklarımız çocuk işçiliğinde çalıştırılıyor mu? Tarlada mı? Fabrikada mı? Bu çocuklarımız neden zorunlu olan eğitim öğretim sürecini bıraktı ve Milli Eğitim Bakanlığı bu çocukların takibini neden yapmadı? Bu süreçten baktığımızda ülkemizdeki liseye geçiş sınavlarında, üniversiteye geçiş sınavlarında önceki yıllara göre başarı ortalamasının düştüğünü görüyoruz. Hatta başarı ortalamasının düştüğü sebepten e, siyasetçiler ne yaptı? Üniversiteye kayıt e, oranlarını aşağı çekti. Siz üniversiteye kayıt oranlarını aşağı çekeceğinize çocukların verilmesi gereken eğitim niteliğini arttırsaydınız, arttırsaydınız bu zaten bu puanı aşağı çekmenin hiçbir anlamı olmayacaktı. Bu nedenle bu arada ne unutuldu? Çocuklarımızın eğitim öğretimi tam olarak alabilmesi sağlanamadı. Peki tamam, çocuklarımızı bir tarafa koyduk. E, eğitim çalışanlarının sorunları çözülebildi mi? Eksik öğretmenler atanabildi mi? Hayır, burada da sınıfta kalındı. Peki yeni okullar yapılıp öğrenci sayılarının üst üste kırk elli kişi yerine yirmi yirmi beş kişi olması sağlanabildi mi? Hayır. E peki ikili eğitim bitirecek deniyordu. E, ikili eğitim sonlandırıldı mı? Hayır, tam tersine bilakis arttı. E, tüm bunlara baktığımızda bugün mikrofonu çocuklara uzattığımızda geçen iki yıldan memnun musunuz dediğimizde hayır cevabı geliyor. E, velilere mikrofonu uzatıyoruz. İki yıllık çocuğunuzun eğitim öğretim süreci uzaktan yüz yüze sürekli değişen ikilem içerisinde olmasından memnun musunuz dediğimizde onlardan da hayır cevabı geliyor. Peki eğitim çalışan öğretmen ve diğer çalışanlara sorduğumuzda bu iki yıl süresince Milli Eğitim Bakanlığı'nın neredeyse haftada iki üç kez değişen kararlar almasından ve özlük haklarıyla ilgili, çalışma yaşamınızla ilgili gece yarılarına kadar süren, hafta sonları süren uzaktan eğitim e, karşısında, yani ekran karşısında ders anlatmaktan memnun musunuz? Hayır deniyor. Şimdi toplumun hiçbir kesiminin memnun olmadığı bir süreç elbette ki çok kötü yönetilen bir süreçtir. Zaten iyi yönetilmiş olsaydı ne Milli Eğitim Bakanı istifa ederdi ne de ondan sonra kendi getirmiş olduğu e, kadrolar yeni gelen bakan tarafından hemen e, değiştirilir, yerine kendi e, ekibi ya da kendi arkadaşlarını atama sürecine girmezdi. Bu yönden baktığımızda tabii ki ne yazık ki diyoruz. Çünkü ne yazık ki A K P'nin bu konuda başarısız olması bizi mutlu etmez. E, çünkü e, çocuklarımızın eğitim öğretime geri kalması demek ülkemizin, halkımızın ve gençlerimizin çok büyük bir ciddi kaybıdır. Bunu geri telafi etmek de ne yazık ki pek mümkün değildir. E, ciddi büyük bir kayıptır. Eğitim öğretim yoksunu bir şekilde geçen bir nesille karşı karşıyayız. Umarız ki yeni Milli Eğitim Bakanı çocuklarımızın eksik kazanımlarını bir an önce e, telafi edebilecek ciddi bir e, eğitim öğretim sürecindeki planlama içerisine girer. Aksi takdirde ne yazık ki çocuklarımızın geleceğinden kaygılı olduğumuzu belirteyim.
Evet, bizim de ortak temennimiz bu iki senelik kaybın en kısa sürede elbette tamamlanması ve kapatılması. Sayın Orhan Yıldırım, çok teşekkür ederiz Ana Haber'e değerli katkılarınız için.
Bir konuya, bir konuya müsaadenizle daha gireyim.
Buyurun.
Ee, bugün biliyorsunuz hükümet toplu sözleşme rakamlarını açıkladı.
Hı hı.
Yani yine hükümete yakın olan iki konfederasyon, Memur Sen ve Kamu Sen, ne yazık ki çok sayıda üyeleri olmasına rağmen iki üç yıldır ülkedeki döviz artışı, enflasyon artışı karşısında kamu çalışanlarının ezilmesine rağmen yine komik ve kendilerine dayatılan zamların kabul ederek kamu çalışanlarını bir kez daha e, ekonomi ve enflasyon karşısında ezilmesine müsaade ettiler. Hatta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in e, alay eder gibi Türk çalışma hayatında ilk defa bu oranda artış önerilmektedir gibi dalga geçer gibi ve Türkiye tarihini bilmeyen bir e, ifadeyle böyle bir cümleyi kullanabilmesinin altı çizilmiştir. Biz Eğitim İş ve Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak bir kez daha söylüyoruz. Tüm kamu çalışanlarına da sizlerin aracılığıyla sesleniyoruz. Lütfen sizin haklarınızı savunamayan, masaya yumruğunu vuramayan, hükümetle gizli kapalı kapılar arkasında kamu çalışanlarını enflasyon karşısında ezdiren, sendikalardan üyeliğinizi sonlandıran, sonlandırın ve bu konuda size gerçekten mücadele eden ve hakkınızı savunmak için sahada her şeyini yapan sendika ve konfederasyonlara üye olunuz. Eğitim İş ve Birleşik Kamu İş bu konuda, bu mücadelede kamu çalışanların her zaman yanında olmaya devam edecektir.
Hı hı. Ee, Sayın Yıldırım, çok teşekkürler. Sizin vasıtanızla da bu konuyla da e, değinmiş olduk. Teşekkür ederiz Ana Haber'e değerli katkılarınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Eğitim